Evet arkadaşlar, hoş geldiniz.
Ha, o videoda da var değil mi?
Katliam tayfa yine sizlerle topladım. Sizin için hiçbir masraftan kaçınmadım. Afrika'nın kabilesinden adamı getirdim. Adamın adı Danan King. Diğerimiz zaten üst seviye bir oyuncu. Bunu getirmek de çok maliyetli.
Geçin abi.
Maliyeyi konuşturdu.
Kadir, Kadir Yahni attım pası.
Oğlum sen ne yapıyorsun? İşte Afrika kabilesinden getirdiğimiz adam böyle oluyor.
Ben de Ceyhun'a vereyim dedi.
Ben de Apo. Amına koyayım, atamadım. Baba kalenin içine kadar kayıyor abi.
<laughs> Mızrağımı getireyim.
Uf. Bu adam ne yapıyor böyle? Ha, bu adam mağarayı oldu.
Kaleye geç Ceyhun Bey. Ya da attım pası.
Amına kodum. Oh orospu çocuğu ya.
Bir tanesi benim taktiğimi çözmüş.
Ceyhun attım
Allah.
Benim yanımda duruyor.
pası.
Ya bu orospu çocuğu kaleciler niye durmadan kaleden açılıyor? Mal mısınız ya? Helal olsun lan Kadir. Yürü yürü.
Geri zekalı şut çekiyordu.
Ya salak kaleci kalede amına koyayım, mal mısın?
Değildi.
Geçti işte amına koyayım bir saniyede. Ya senin attığın şut oradan gol mü girecekti? Dingil. No, nerede lan o top? Aha! Aha! Şık! Amına kodum ya. Son anda kaleci değişti ya. Şey, küçükken mahalle maçlarında şey vardı ya. Kale bende. Amına koyayım bu.
Ananı sikeyim ya.
He.
Ya gene sucu çocuk gelmiş.
Ya sucu çocuk senin ananı sikeyim ya.
<laughs> Hadi Apo git siktir beleşten bir gol at. Al lan şu topu piç.
Ya şu yarrağımı atıp durma ya. Bir sikim yaptığı yok.
Doğru dedim de. Başka da ya ilerideydi, attım.
Dilber Can Kesen kaleye şut çek seksin ben atayım.
Gel oğlum bir ara.
Toplar duvardan seksin. Bu alemde tek insan sensin. Vay yavrum. <laughs> Ay.
Ya Kadir Can Kesen'in bencilliği de kesmedim zannetmesin de yine de iyi yani gol atması.
Ama pas atamayacağımı bildiğim için böyle bir şey yapayım dedim.
Asist. Ne kadar komik. Pezevenge bak.
Doğrudur abi.
Çık lan kaleden. Dilberay. Amına koyayım ya. Ya.
<laughs> Çıktı zaten.
Ya amına koyayım. Ya. Ya mal bu ya.
Ya bu sucu çocuğun da amına koyacağım sucu çocuğu.
Ama elimin arasından geçti.
Orospu çocuğu mu sucu çocuk mu belli değil.
Ha dedi.
Follafoş olmuş.
Bırak amına kodumun topunu bırak. Hı. Beş kere zıpla amına koyayım o topa.
Hohoy.
Ceyhun attım pas attım.
Şık. Sikerler şaş.
Abi.
Dur dur dur.
Oynamasını bileceğim bu oyunu.
Era yedi C J bye bye tabakta kay kay wow. Abi adam kaleden asist yapıyor. Kadircan ne yapar? Heh, hadi yürü Apo, bir gol daha at hadi. Apo al o topu ya. Apo kaleci misin? Nerede duruyorsun gerizekalı?
Amanı sikerim lan seni sucuk orospu çocuğu.
<laughs>
Savunma yapıyorum ne olur ne olmaz diye.
Yo, önümde duruyorsun da amına koyayım, kalecisin sandım bir an. Aha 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 hop. Orospu çocuğu. <laughs> Ya gene pardon amına koyayım.
Bak.
<laughs>
Bak. <laughs> Bak yine. <laughs> Part bilmem kaç.
Amına korum. Yürü lan Kadir. Hadi at da bir beleşten gol. Uzatmalara gitmeden.
Hocam.
Nereye götürüyorsun topu? Geri zekalı. Al evine götür.
Hocam penaltı.
Ceyhun.
Al.
Ananı sikeyim. Top nerede? Ya orospu çocuğu ver lan.
Lan Kadir Kesen yine aldı o topu. Uzatma.
Ne güzel yere vurduk ya.
Ben çıkmam o topa abi. Hop yavaş. Anan. Bırak. Hop, yürü yürü yürü. Koş lan Kadir Kesen. Şık.
Boostum yok, boostum yok.
Ben anlamam abi. O topu alacaksın. Oho. Bu adam top alacak da biz göreceğiz. Şıkıdım şıkıdım. La oy. Hop. Tutarız abi. Dana King sen siktir git, geriye gelme amına koyayım. Beleşcan hadi.
Ya boost yok, boost yok, boost yok. Kadircan. Ananı çalamadım ya piçin golünü.
<laughs>
Taktiksel.
Helal olsun abi adam adam oynuyor. Bu maç biter. Video gider. Şık.